C H P Balıkesir'de gündem yapacağım derken iyice eğlenceli olmaya başladı. Şimdi en sonda Karesi ve Büyükşehir Belediye Meclisi olan, aynı zamanda eskiden e, Mimarlar Odası Başkanlığı yapmış, şu anda eşi Mimarlar Odası Başkanı olan e, Cengiz Dikici, Mimar Cengiz Dikici'yi geçtiğimiz günlerde ihraç etti. Efendim, Cengiz Dikici'nin yaptığı açıklamaya göre ihraç sebebi İl Başkanı Serkan Sarı'nın çevreyle ilgili, altın madeni ile ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ki bir komisyon kararıyla ilgili yaptığı açıklamada, efendim orası il başkanının, o konu il başkanının dediği gibi değil, aslı doğrusu budur şeklinde bir açıklama yapmış. Efendim, Cengiz Dikici'yi bir buçuk yıldır Büyükşehir Belediye Meclisi'nden nasıl tanıyoruz? Kendisi C H P'nin birlikte zaman zaman aynı oyu kullanmıyor. Aynı oyu kullanmamak için dışarıya çıkıyor. C H P grubunun aldığı kararları kendilerine göre parti disiplinine uymuyor. Cengiz Dikici'yi bir de Karesi Meclisi'nde İstiklal Marşı okunurken İstiklal Marşı'na eşlik etmemesi sebebiyle de gündeme gelmişti. Hatta ben de İstiklal Marşı'nı okumayan, okumaktan e, bunu değerli bir şey görmeyen bir belediye meclis üyesini Büyükşehir Meclisi'nde görmek bir meclis, ben de Büyükşehir Meclis üyesi olarak böyle bir meclisini mecliste görmek istemiyoruz. Kendisinin belediye meclisinden istifa etmesi gerektiğini de daha önceden söylemiştim. Şimdi parti disiplinine aykırı davranıyor diye, il başkanının açıklamasını karşı açıklama yapıyor diye, e, belediye meclisinde grup kararına uymuyor, kendi şahsi kanaatine göre oy kullanmak için meclis toplantı salonundan çıkıyor diyerek aslında e, uzun zamandır siyasi bir kavga, kaos içerisinde mücadele ettikleri Karesi ilçe başkanıyla birlikte hareket ediyor diyerek e, kendisini geçtiğimiz gün belediye meclis toplantısından sonra ihraç etmişler. Kesin ihraç edilmiş. Şimdi bunun aslındaki, bunun aslı de, aslında Balıkesir'de üç yıl sonra iki bin yirmi üç yılının planları yapılıyor. Nasıl planlarını yapıyor? Balıkesir'in üç milletvekili var. E, Ahmet Akın şu anda genel başkan yardımcısı, Körfez bölgesinden Ensar Aytekin ve merkezden Fikret Şahin. Şimdi Serkan Sarı il başkanı, Fikret Şahin'i bu iki Ahmet Akın ve e, Ensar Aytekin Serkan Sarı'yla birlikte hareket etmeye başladılar. Bunun sebebi de önümüzdeki seçimlerde Fikret Şahin'in yerine merkezden Serkan Sarı'nın e, milletvekili olması planı. Bu üçlü önlerinde bir engel olarak gördükleri Karesi ilçe başkanı var. Karesi ilçe başkanı da kendi düşündüğünü söyleyen, zaman zaman çıkışlarıyla belki Serkan Sarı cephesinde e, sıkıntılı olduğunu düşündükleri, sorun olduğunu gördükleri bir ilçe başkanı. O da sözünü esirgemiyor. Tıpkı Cengiz Dikici gibi. Efendim, partilerin içerisinde maalesef gün geçtikçe parti içi demokrasinin artık azaldığını görüyoruz. İl başkanına, bu gazetede il başkanının sözüne karşı söz söyledi diye bugün partiden ihraç ediliyor. Asıl sebep de kişisel koltuk hırsları. Muhalefet edecek insanları herkesi susturmak, aleyhte konuşanları ortadan kaldırmak, önünde engel gördükleri insanları ortadan kaldırmak. C H P bunu neden yapıyor? Sürekli yapıyor. Siz C H P tek parti zihniyetiyle, bir dikta özentisiyle yönetilen parti olduğunu bir kez daha gösterdi. Bakın, gerçi C H P'nin genel başkanı, M H P milletvekili olan Eklemettin İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanlığında C H P'lilere hitaben ne demişti? İtiraz etmişlerdi. Bir sağcıyı, bir M H P'liyi niye biz Cumhurbaşkanı adayı gösteriyoruz dediklerinde kürsüden dedi ki tıpış tıpış oy vereceksiniz. Evet, istenen bu. C H P'nin genel merkezinde de en ufak baş kaldıran, en ufak bir söz söyleyenlerin partiden ihraç edildiğini görüyorsunuz. İşte bir örneğini de burada görüyorsunuz. Şimdi efendim, Ahmet Akın Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna hırsla gözünü dikmiş. Serkan Sarı milletvekili olmak üzere gözünü hırs bürümüş. Partiyi darmadağın ediyorlar. Bu bizim için son derece güzel. Kendisilerini tebrik ediyoruz. Cengiz Dikici'yi muhalefet etmesine sebebiyle imar konularında kendi görüşünü dillendirdiği için partiden ihraç edenler aslında partilerinin nasıl bir yönetim, demokrasiye, fikir hürriyetine, ifade hürriyetine ne kadar değer verdiklerini de hepimize göstermiş oluyorlar. Kendilerini bu davranışlarından dolayı tabii iyi ki böyle yapıyorlar. İyi ki de vatandaşa kendilerinin aslında nasıl bir zihniyet sahibi olduklarını gösteriyorlar. Şimdi önümüzdeki günlerde, önümüzdeki günlerde bu kavganın boyutunun daha da hızlanacağını anlaşılıyor. Efendim, tıpış tıpış oy vereceksiniz dediklerinde alkışlayanlar, gerçekten de tıpış tıpış gidip oy verenler, herkes kendi aşağıya indikçe genel başkanı öyle yapıyorsa e, il başkanı da böyle yapıyor işte. Neticede kendisi gibi düşünmeyenleri partiden atan zihniyet ülkemize demokrasi getirmesi mümkün değil. Bir de üstelik bu arkadaşlar kalkıp Tayyip Bey'e, Cumhurbaşkanı'na diktatör, saray rejimi demelerinden de anlıyoruz ki aslında onlar kendilerini ifade ediyorlar. Aslında konuşurken aynaya bakarak konuşuyorlar. Hepimiz de görmüş oluyoruz. Aslında Serkan Sarı, Ahmet Akın ve Ensar Aytekin üçlüsünün bu planı yavaş yavaş partinin içerisini dağıtma planı ve kendilerine önlerinde engel olacağını düşündüklerini planın daha farklı boyutlarını da önümüzdeki günlerde göreceğiz.